Makroekonomiden herkese merhaba, ben Özlem Karakullukçu. Bugün özellikle F E D toplantı tutanakları üzerinde değerlendirmeleri alacağız. Bir diğer taraftaysa varlık alım programlarının azaltılmasına yönelik beklentilerin değişmesi ve enflasyon baskıları. Öbür taraftansa hem emtia hem de Avrupa ve Amerika tarafındaki büyüme biraz daha durağanlığa doğru giden bir piyasa var mı yok mu? Hepsini detaylandıracak bizler için Coface Türkiye Orta Doğu Ekonomisti Seltem İyigün. Seltem, hoş geldin.
Hoş bulduk Özlem.
Evet Seltem, bu hafta gerçekten yoğun. Aslında Ağustos ayını tamamlarsak belki piyasa artık ana yönünü belirlemiş olacak. Birçok e, piyasada değişim var, gözlemleniyor. Hem dolar tarafında varlık alım programlarının doğrudan etkilediği, bir tarafta altın, bir diğer taraftaysa piyasalar, riskli piyasalar. İstersen öncelikle dünün sıcak haberiyle devam edelim. Özellikle F E D tutanakları, bir önceki günde yapmış olduğu toplantıda vermiş olduğu beyanlar ve buradaki belirsizliklerin üzerinde vurgulamaları. Nasıl değerlendirdiğiniz kurum olarak önümüzdeki süreçte nasıl bir ekonomi görünüyor Amerika tarafında?
Ee, şöyle ki Özlem, aslında dün açıklanan e, tutanaklarda e, Amerika Merkez Bankası'nın e, karar kurulundaki e, ikili, ikiliğin henüz giderilemediğini aslında tespit ettik.
Hı hı.
Dolayısıyla bu açıdan bakıldığında çok farklı bir e, mesaj çıkmadı tutanaklardan. E, bir kısım e, e, şunu söylerken, katılımcı şunu söylüyor. E, enflasyon tarafında artık e, Merkez Bankası'nın hedeflediği yerin üzerine çıktık.
Hı hı.
Çünkü yüzde beşler civarında bir enflasyon var ve on iki aylık enflasyon beklentisi yüzde dört virgül sekizde. Dolayısıyla enflasyon tarafından baktığımızda ekonomideki aşırı ısınmayı daha erkenden engelleyebilmek için e, Fed'in, yani Merkez Bankası'nın e, artık varlık alımlarını yavaşlatmasını, hatta faiz artımını belki de tartışmayı gündeme alması lazım.
Hı hı.
Ama öte taraftan e, istihdam piyasasında bazı üyelerinde istihdam piyasasındaki toparlanmanın e, yeterince e, istikrarlı olduğuna dair işaret görmeye ihtiyaçları olduğunu tespit ediyoruz. E, biliyorsun e, her ne kadar TÜFE tarafında demin dediğim gibi e, hem üfedeki artışlar, artışların TÜFE'ye yansıyor olması dünya genelinde olduğu gibi hem de Amerikan ekonomisinin kendi içinde hızlı büyümesi nedeniyle e, TÜFE tarafında Amerika Merkez Bankası'nın öngördüğü yüzde ikinin üzerinde bir süre kalması e, yönündeki beklentiyi aslında e, rakamların karşıladığını görüyoruz. Ama istihdam tarafında henüz e, salgın öncesi döneme gelebilmiş değil e, Amerika ekonomisi. E, burada e, yaklaşık tabii ki e, pandeminin en e, zirvede olduğu dönemlere göre e, işsizlikte ciddi bir düşüş görüyoruz. Yani e, işsizlik oranı yüzde beş buçuğa doğru yakınsadı ama e, salgın öncesinde yüzde üç buçuklardaydı.
Hı hı.
E, dolayısıyla işsiz, e, e, işsiz Rakamı da düştü yaklaşık sekiz virgül yedi milyon kişiye.
Hı
Ama bu salgın öncesi dönemde beş virgül yedi milyondu. Dolayısıyla, e, Amerikan ekonomisinin bir miktar daha, e, istihdam yaratmaya ve işsizliği azaltmaya ihtiyacı var Amerika Merkez Bankası'nın, e, bir adım atabilmesi için. Ama bu bize şunu, şunu da söylüyor. E, bu sonbaharda bizim beklentimiz, e, Fed'in varlık alımlarını nasıl şekillendireceği, hangi hızda azaltacağına dair açık bir iletişim yapmasını biz bekliyoruz açıkçası.
Hı hı.
E, ama varlık iki bin yirmi iki boy-, yirmi iki boyunca varlık alımlarının azaltılmasını, en erken faiz artırımına gidilmesini ise iki bin yirmi üçte biz bekliyoruz. Dolayısıyla bu beklentimizde herhangi bir değişiklik, e, yapmamızı gerektirecek bir tutanak, e, görmedik dün.
Evet. Evet, evet. Peki bir diğer tarafta da enflasyon eğiliminin, e, kalıcı olup olmayacağı yönünde bir yorum da almak istiyorum senden Seltem. Sonrasında da yine bizim hem Merkez Bankası P P K tutanakları, bir diğer tarafta da beklenti diyorum ya Ağustos ayında devam ediyor. Jackson Hole toplantısı ile ilgili şöyle devam edeceğiz. Ama enflasyonu biraz detaylandıracak olursak, e, endişeler yerli mi yersiz mi hala soru işareti, siz nasıl yorumluyorsunuz?
E, bizim beklentimiz, e, Amerika'da enflasyonun bir süre daha, e, Fed'in hedefi olan ortalama yüzde ikinin üzerinde seyretmesi.
Hı hı.
Bunu zaten, e, farklı eyaletlerdeki merkez bankalarının yaptığı araştırmalar da destekliyor. Yani on iki ay sonrasına ilişkin enflasyon beklentisi yüzde dört virgül sekizde. Dolayısıyla bu, e, çok kısa vadede, e, enflasyon tarafının, e, Fed'in hedefine yakınsamayabileceğini bize gösteriyor.
Hı hı.
Bunun çeşitli sebepleri var. Bir tanesi ekonomi, ekonomilerin açılmasıyla birlikte, e, ciddi bir taleple karşılaştı üretim tarafı ve, e, hem emtia fiyatlarındaki yükseklik, e, hem de tedarik zincirlerindeki özellikle salgın nedeniyle aksamalar, e, bu talebi hızlı bir şekilde, e, karşılamaya, e, yetmedi üretim kapasiteleri. Dolayısıyla bir burada fiyat artışı gördük. E, öte taraftan, e, tedarik zincirlerindeki sıkıntıların biz, e, hemen hallolabilecek derecede sıkıntılar olduğunu tespit etmiyoruz. Bizim beklentimiz iki bin yirmi ikinin ilk yarısının sonuna kadar, yani ikinci yarısına kadar aslında minimumda bu tedarik zincirindeki sorunların sürüyor olması, e, bunun da fiyatlara yukarı yönlü, e, yansıyor olması.
Hı hı. Hı hı.
Burada özellikle, e, hem, e, çip sıkıntısı hem emtialardaki, e, yetersizlik, e, arz tarafındaki kısıntılar, e, hem de yarı iletkenlerdeki, e, kıtlıktan bahsediyorum. Tüm bunlar, e, sanayi için çok, e, kritik girdi maddeler, e, teşkil ettiği için biz öte, e, önümüzdeki dönemde üfeden tekrar üfenin artış yoluyla TÜFE'ye etki ettiğini görebiliriz.
Hı hı.
Amerika da buna dahil. E, öte taraftan dediğim gibi ekonominin açılması, aşılamanın devam etmesi gibi unsurlar, e, emtia fiyatlarındaki artış, tüm bunlar bir araya geldiğinde, e, çok kısa vadede biz, e, enflasyonun, e, Fed'in tahminine yakınsayacağını değerlendirmiyoruz. Sanırım bu noktada, e, Fed Başkanı ile biraz ayrışıyoruz diyebilirim.
Hı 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 hı.
E, Fed Başkanı ile ayrışan birçok eyalet başkanı da var aslında. Hani ara ara da bunu net bir şekilde de dile getiriyorlar. Peki e, şimdi bu ayrışmalarda artık e, acaba Powell mı haklı çıkacak, bu ayrışmalar mı gerçekten herkes e, bir e, maç izler gibi <laughs> izleyeceğiz yani tüm piyasa. E, şöyle Jackson Hole toplantısı ve beklentileriniz Ağustos ayında gerçekten artık e, bu belirsizlik, hala fikir ayrılıklarında bir netleşme beklentimiz e, sence olmalı mı? Yoksa bir sonraki toplantılara mı kalacak bu da?
Ee, Özlem, ben açıkçası, e, Fed'deki bu, e, fikir ayrılığının istihdam piyasası net bir şekilde toparlanma gösterene kadar devam etmesini bekliyorum.
Hı hı.
Daha doğrusu net bir şekilde toparlanma gösteriyor ama bu toparlanmanın ne kadar kalıcı olup olmayacağına ilişkin endişeler devam ettiği sürece bu ikilik devam edecek gibi görünüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla, e, sözünü ettiğin toplantıda da ve sonraki toplantılarda da, e, muhtemelen, e, başkan bu noktaya değinecektir, bu konuya değinecektir.
Hı hı. Hı hı.
Yine enflasyonun geçici olduğunu ama istihdam piyasasındaki toparlanmanın kalıcı olduğunu görmeye ihtiyaçları olduğunu tekrar edecektir diye ben değerlendiriyorum. Burada tabii bir de delta varyantının da etkisi var, hatırlarsın. E, hem, e, emtia piyasalarında, e, etkili oldu bu varyantın ortaya çıkması, e, hem de, e, merkez bankalarının yetkililerinin de konuşmalarında kendine yer buldu ve ekonomik toparlanmanın üzerinde aşağı yönlü etkisi olabileceği ifade ediliyor.
Evet, evet. Doğru.
E, sonbaharda bir kapanma yaşayacak mıyız, yaşamayacak mıyız?
Hı hı.
Henüz onu bile net bilemiyoruz. E, dolayısıyla ben yine de, e, önümüzdeki toplantılarda Fed yetkililerinin, e, temkinli bir, e, tutum, e, konuşma tutumu, e, sergileyeceklerini değerlendiriyorum. Ama tabii ki, e, minimumda yaklaşık aylık yirmi milyar dolar ile gelecek sene, e, alımları azaltmaya başlamalarını biz bekliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Şimdi şöyle istersen sen de dedin ya, emtia fiyatlarında da ola-, olabildiğince fiyatları farklılaştırdı, yukarıya doğru taşıdı bu gelişmeler. Şimdi ise baktığımızda bir petrol fiyatları ve kömür fiyatları, yani sanayi ve işte enerji fiyatlarında önemli ölçüde değişimler gözlemleniyor. E, fiyatlardaki bu değişim, tedarik sıkıntıları belli başlı oyuncuların da, e, hamlelerinde, planlarında, e, değişime, e, yol açtı. İşte Çin gibi mesela, Çin'in biraz daha bu karbon salımını, e, düşürmek için de çelik üretimini, e, bir tarafta azaltma kararları. Emtia fiyatlarında da belirsizlik hakim. Dilersen bunun üzerinden gidelim. E, bu başlıca sanayi ve enerji emtiaları olmak üzere nasıl bir değişim gözlemlenmeli?
Ee, biz sene başında petrolden dilersen başlayalım. Sene başında petrole ilişkin, e, iki bin yirmi bir ortalama fiyat beklentimiz altmış dolardı Özlem, ama biz daha sonra bu hızlı, e, talep yükselişiyle birlikte altmış beş dolara çıkarttık iki bin yirmi bir, e, ortalama fiyat beklentimizi.
Evet, evet. Hı hı.
E, şu anda da zaten bu fiyatın etrafında dolanıyor.
Hı hı.
E, ama önümüzdeki aylarda biz, e, Delta varyantının etkisini görebiliriz emtia, e, piyasalarında. Bu da, e, bir miktar, e, fiyatlarda gevşemeye yol açabilir. E, ama öte taraftan düşündüğümüzde tedarik zincirindeki sıkıntılar ve özellikle bazı, e, ham maddelerin gıda tarafında, e, değerli metaller tarafında ve sanayi tipi metaller tarafında tedarikinin gecikiyor olması fiyatlar üzerinde yukarı yönlü baskı yaratıyor. Şimdi kömürden bahsettim. Biliyorsun kömür fiyatları çok ciddi bir şekilde arttı sene başından bu yana. E, ve bu özellikle, e, Çin'i, e, Çin'in kendi firmaları, yani Çinli firmaların, e, üretim marjlarını, e, kâr marjlarını ve üretim maliyetlerini olumsuz etkilemeye başladı. Dolayısıyla Çin tarafında biz planlama dairesinin, e, bu konuya, e, müdahale ettiğini gördük ve, e, piyasaya kendi rezervlerinden, e, arzda bulunacağını aslında ifade etti. Bu sene başından beri yapılan beşinci satış olacak. E, dört satışta to-, yaklaşık beş milyon ton satmıştı. Burada da yaklaşık on milyon tonluk bir satış gerçekleştireceğini açıkladı. Ondan sonra biz kömür fiyatlarında da bir gerileme gördük. E, fakat dediğim gibi, e, var olan talep, e, her ne kadar Çin'de şu dediğine katılıyorum, e, etrafı yani, e, çevreyi kirleten, havayı kirleten, e, sektörlere ilişkin Çin regülasyonları sıkılaştırma kararı da aldı.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla, e, bundan sonra bu ürünlerin kullanımını, e, belirli, e, kıstaslara bağlayacak. Bu da tabii ki fiyatlar üzerinde etkili olabilir ama bunun etkisini ben çok daha az ve daha uzun vadeye yayılmasını bekliyorum.
Evet, evet.
Kısa vadede e, daha çok fiyatlar virüsün etkisine göre ve arz talep dengesine göre değişecek. Burada virüsün etkisiyle birlikte biraz aşağı geliş görsek de, e, ondan sonra tekrardan, e, talebe, e, binaen bir toparlanma görebiliriz.
Evet.
Ama ben yine de artışların, e, emtialardaki artışların iki bin yirmi ikide iki bin yirmi birdeki kadar keskin olacağını düşünmüyorum.
Yani mesela demir çelik sektöründe, demir cevheri fiyatlarında da e, önemli ölçüde iki gün boyunca dip gördü. Neredeyse son yedi ayın e, zirve dibi. E, buradaki fiyatlarla ilgili sence bu istikrarsızlık bu süreç boyunca devam edecek midir? Yoksa böyle işte yine sert düşüşler, sert çıkışlar böyle bir döneme mi girdi sence fiyatlamalar? Bu da çünkü piyasadaki hani bu belirsizlik değil mi?
Em,
E, her türlü e, ticarete kadar net bir şekilde yansıyacak gibi görünüyor.
e, tabii ki mutlaka özellikle bu söylediğin gibi, e, yeni varyantın çıkması ve ekonomik büyüme performanslarına ilişkin belirsizlik emtialar üzerinde aşağı yönlü bir baskı yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Hatta, e, Asya ülkelerinde, e, P M I verilerinde bir miktar gerileme görüyoruz. Avustralya'da da görüyoruz çünkü orada bir karantina süreci söz konusu.
Evet, evet, evet.
E, Japonya'da P M I verisinin ellinin altına doğru geldiğini, kırk sekizlere doğru gerilediğini gördük ki o biliyorsun daralmaya işaret ediyor ellinin altında olduğunda endeks.
Hı hı.
Dolayısıyla, e, senenin ilk yarısında gördüğümüz hızlı büyüme performansının, e, biraz momentum kaybettiğini görebiliyoruz. Bu tabii ki fiyatlar üzerinde etkili olacaktır. Buna demir çelik de dahil.
E, fakat, e, zaten aslında bu yüzden söylüyorum. Yani iki bin yirmi birde gördüğümüz, e, vahşi talebi iki bin yirmi ikide, e, görmeyebiliriz.
Evet, evet.
Biraz daha dengeli bir piyasadan arz ve talep anlamında bahsedebiliriz iki bin yirmi ikide. Bir de biliyorsun, e, iki bin yirmi birde baz etkisi de çok, e, etkiliydi büyüme performansları üzerinde. iki bin yirmi ikide o da aslında biraz, e, ortadan kalkmış olacak ve daha düşük oranlı, e, büyümelerle, e, yolumuza devam edeceğiz küresel olarak. Dolayısıyla emtia fiyatları üzerindeki bu yukarı yönlü baskıların ben iki bin yirmi ikide azalmasını bekliyorum. Buna demin söylediğim gibi demir çelik, e, de dahil. E, fakat, e, yine de tabii önceki seviyelerine göre yüksek kalmaya devam edeceklerdir.
Evet, evet.
Çok ciddi, çok, e, keskin bir düşüş.
Hı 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 hı.
E, açıkçası biz beklemiyoruz. Demir çelik firmalarına da baktığımızda neredeyse full kapasite çalışmaya devam ediyorlar.
Hı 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 hı. Peki ben biraz da büyüme göstergeleri üzerinden değerlendirme isteyeceğim senden. Özellikle Asya bölgesi de burada başı çekiyor. iki bin yirmi birde, e, tüm ülkelerde büyümeler yukarıya doğru, e, raporlarda revize, e, gösterirken gel gör ki şu anda düşüş trendi de, e, netleşmiş gibi Asya başta olmak üzere. Sence bu bü-, büyüme göstergelerinde yaşanan düşüşler önümüzdeki süreçte de, e, yıl sonu tahminlerini tekrar revizeye zorlayacak mıdır?
E, bu sene için ben zorlayacağını düşünmüyorum Özlem.
Hı hı.
E, ama, e, şu da bir gerçek ki hem de senin söylediğin gibi Asya piyasalarında, yani Asya ülkelerindeki, e, toparlanmada bir miktar momentum kaybı olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
E, bunu iki bin yirmi ikide, e, dünyanın geneline yaygın bir şekilde görebiliriz. Özellikle Amerika Merkez Bankası'nın bilançosunu, e, genişleme hızının azaltıp, yani varlık alım hızını azaltmaya başlamasıyla birlikte, e, yavaş yavaş, e, iki bin yirmi üçte olası bir faiz artırımının gündeme gelmesi, e, ve, e, Amerika Merkez Bankası'nın bu hamlesiyle birlikte gelişmekte olan ülkelerin, e, kurlarına, e, bir baskı gelmesiyle birlikte gelişmekte olan ülke merkez bankalarında faiz artırımına gittiğini görüyoruz.
Hı hı.
E, Rusya'nın gittiğini görüyoruz, Brezilya'nın gittiğini görüyoruz.
Hı hı.
Senenin geri kalanında, e, hem Afrika'da hem Asya'da, e, hem de Latin Amerika'daki, e, gelişmekte olan ülkelerin merkez bankalarının bu, e, trende devam ettiğini muhtemelen görüyor olacağız. Burada, e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nı biraz ayrı bir yere koymak lazım.
Hı hı.
Çünkü genel trend, e, küresel anlamda merkez bankalarının faiz artırması yönünde. Biz biraz burada ayrışıyoruz. Ama tabii ki, e, hem, e, e, bu koronavirüsün varyantlarının çıkıyor olması hem de, e, Amerika Merkez Bankası'nın yavaş yavaş varlık alımlarını azaltmaya başlaması daha yüksek faiz oranlarıyla birlikte gelişmekte olan ülkelerin büyüme performanslarında, e, iki bin yirmi bire göre iki bin yirmi ikide aşağı yönlü bir baskı yaratacaktır bence.
Hı hı. Hı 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 hı. Hemen geçelim yurt içine Seltem. Çünkü, e, İstersen şu P P K tutanakları var evet ama şöyle daralan makas, enflasyon ve faiz arasında neredeyse yok olan bir makas var. Şimdi hem buradaki faiz de tabii ki tartışma konusu oluyor. Yani hangi tarafa hitap ediyor? Yatırımcı tarafından cazip bir noktada mı yoksa yani mevduat yatırımcısı tarafından cazip mi yoksa e, nasıl diyelim biraz daha ticari hayatın döngüsünü çevirecek yatırımlara, e, projelere e, cazip mi? E, birinci tartışma bu. İkincisi bu daralan makas P P K'nın, e, T C M B'nin daha doğrusu alacak olduğu önümüzdeki süreç toplantılarında nasıl bir değişime yol açacak? Kur tarafında da bir e, nasıl diyelim sağlam bir görüntü, duran bir görüntü de sergiletmedi bu faiz oranı. Dilersen buradan bir şöyle ben detaylı bir yorum alayım senden. Daralan makas, faizin kime nasıl bir faydası olacak ve önümüzdeki süreçte de değişim, faizle ilgili değişim beklentisine girmek mümkün müdür?
Ee, istersen daralan makastan başlayalım.
Hı hı, hı.
Ee, evet, e, en son Temmuz ayı rakamlarıyla birlikte manşet enflasyon politika faizine yapıştı. Aynı noktaya geldiler.
Hı hı, hı hı.
Ee, ama burada birazcık e, devlet tarafından enflasyonun düşmesi için, e, yani Bakanlık, Maliye Bakanlığı tarafından bir katkıda bulun, bulunulduğunu aslında görebiliyoruz. Bu da e, otomobil sektörüyle alakalı, otomotiv sektörüyle alakalı matrah değişimleri. Bunun e, manşet enflasyonu üzerinde e, sıfır sekiz ila bir puan arasında aşağı yönlü bir etkisi olabilir. O da Merkez Bankası'nın elini e, rahatlatacaktır. E, öte taraftan kurun birkaç aydır e, ciddi bir yukarı yönlü hareket yapmıyor olması da fiyatların üzerindeki yukarı yönlü baskıyı hafifletebilir.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Fakat burada şuna değinmek istiyorum ben. E, çekirdek enflasyonda özellikle önümüzdeki dönemde bir katılık e, bekliyoruz. Burada ekonominin açılmasıyla birlikte hizmetler sektöründeki firmaların kaybettikleri ciroları telafi etmek adına fiyat artırımına gittiğini görüyoruz. Bu da özellikle çekirdek enflasyonu ciddi anlamda yukarı ittirme ihtimali olan unsurlardan bir tanesi. Bu enflasyonda aslında bir katılık yaratıyor Özlem. Yani enflasyon oranlarına baktığımızda iki bin on sekizdeki gibi bir şok görmüyoruz.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
O kadar yani e, yıllık bazda yüzde yirmi beşlere yirmi altılara çık-, çıkacağımız kadar e, yüksek bir e, artış görmüyoruz fiyatlar tarafında.
Hı hı.
Fakat var olan artışların, yani yüzde on dokuza kadar çıkan örneğin yıllık enflasyonun Merkez Bankası'nın istediği polit-, e, trende doğru yakınsamasının daha uzun vadede gerçekleştiğini görüyoruz. Yani çok ciddi bir iki bin on sekizdeki kadar ciddi bir şok yok enflasyon tarafında ama bir katılık söz konusu. Ee, bunu Merkez Bankası dediğim gibi e, şu anda e, takip ediyor. Bugünkü tutanaklarda da onu e, ifade ediyor. E, para politikasının sıkı duruşuna devam edeceğini söylüyor. E, faiz oranının kime Kimi tatmin edeceği konusuna geldiğimizde burada her ne kadar reel faiz beklenen enflasyona göre de ölçülüyor olsa sıradan vatandaşa sorduğumuzda aslında herkes şu anki enflasyonu ve şu anki aldığı mevduat faizine bakıyor. Dolayısıyla burada mevduat faizinin enflasyon karşısında e, mudiler yani tasarruf sahipleri açısından değerlendirildiğinde çok tatminkar olmayacağını, olmadığını söyleyebiliriz. Ama öte taraftan da e, yatırımlar için de çok yüksek bir faiz oranı. yüzde on dokuzluk faiz ki e, krediler tarafında bu daha da yükseliyor. yüzde yirmiler, yirmi birler olabiliyor. E, bu oranlarla e, ve tabii ki diğer maliyetler de var. Çünkü firmaların sabit giderleri var, üretim maliyetleri var. Bu sadece finansman maliyeti tarafı. Finansman maliyetlerini ciddi anlamda artıran bir unsur. Dolayısıyla aslında bu bize şunu gösteriyor. Enflasyonu düşürmemiz gerekiyor ki hem e, tasarruf sahipleri aldıkları reel faizden memnun olabilsinler hem de e, yatırım tarafından ekonomi canlılığını koruyabilsin. E, onun dışında sanırım üçüncü sorduğun şey Merkez Bankası'nın e, para e, politika e, faizini ne yapabileceğiyle ilgiliydi. E, o da benim beklentim Eylül ayında bir şey yapmaması, bir değişikliğe gitmemesi yönünde. Öncelikle manşet enflasyonun e, politika faizinin e, altına e, kalıcı bir şekilde indiğinden emin olmak isteyecektir Merkez Bankası. Bunun da ben Ekim ayı ile birlikte gerçekleşeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla en erken e, faiz indiriminin e, Ekim ayında olabileceğini değerlendiriyorum. Ekim ve Kasım ayında Merkez Bankası yüz ila yüz elli baz puan arasında bir indirime gidebilir.
Şöyle P P K notları özelinde bir değerlendirmede almak istiyorum. Özellikle hem enflasyon gelişmelerine nokta konuldu bu P P K özetinde. Bir diğer taraftaysa enflasyon görünümüne uygun piyasa koşullarının sağlanacağı zaten tekrar nokta olarak belirlenmiş. Yani orta vadeli hedeflere ulaşıncaya kadar faiz konusunda da değil mi sürekliliğini sağlayacak adımlar T C M B'den gelecek gibi görünüyor. İstersen biraz şöyle değerlendirelim. Hem nasıl bir P P K sence özeti yayımlandı? Önümüzdeki süreçte değişimleri aslında söyledin, değişim beklentilerinizi aktardın ama burada bir tekrar önümüzdeki süreçte P P K notlarında bu vurgu yeterli olacak mıdır piyasa özelinde?
Şöyle bugünkü aslında e, açıklamada yani e, tut, e, tutanakların açıklamasında ben çok farklı bir e, not tespit etmedim.
Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı.
E, e, faiz kararından sonra yapılan açıklamanın e, biraz daha geniş ve ayrıntılandırılmış hali.
Evet, evet, yok.
Ben Merkez Bankası'nın e, hem istihdam piyasasıyla ilgili e, söylediğini önemsiyorum.
Hı hı.
Orada iş gücüne katılım oranının e, işsizlikteki düşüşü bir miktar sınırlandırabileceğini ifade etti Merkez Bankası. Bir de cari açık tarafındaki son iki aydır metne koyduğu yılın kalanında cari fazla verebiliriz Cümlesini önemsiyorum. Bu neden? E, çünkü Türkiye ekonomisinin büyürken e, cari açık, daha fazla cari açık vermiyor olması aslında büyümenin kalitesini artıran bir unsur. Biz bu sene e, Merkez Bankası'nın açıklamasında da bu var. Özellikle bireysel krediler tarafında e, hem para politikasındaki, yani e, politika faizindeki artışın hem de alınan makro ihtiyati tedbirlerin etkisini görmek istiyor Merkez Bankası herhangi bir ek önleme gitmeden. Burada e, şunu çıkartıyorum ben, iç talepteki yavaşlama henüz istenilen e, kadar değil ve enflasyonun artmasına e, destek verebilecek seviyede bulunuyor. Dolayısıyla iç talebin birazcık daha soğumasını bekliyor Merkez Bankası. Bunun için eğer politika faizi yetmezse ekstra e, makro ihtiyati tedbirler devreye girebilir bugüne kadar olduğu gibi. E, öte tarafta ticari kredilerde istenilen seviyeye benim e, değerlendirmeme göre geli, ge, e, gelinmiş vaziyette. Burada Merkez Bankası e, bazı önümüzdeki aylarda e, enflasyonun oynaklığı, oynaklık gösterebileceğini ifade etti. Bunu da fiyatı yönlendirilen e, ürünlere e, bağlıyor. E, burada evet, e, enflasyondaki oynaklığın arttığını görebiliriz ama trend olarak e, bizim beklentimiz sene sonuna doğru e, yüzde on altıya e, yakınsaması ve sene ortasında on yedi virgül ikide e, tamamlamamız. Bu tabii Merkez Bankası'nın e, en son enflasyon raporunda güncellediği enflasyon beklentisinin üzerinde.
Hı hı.
Çünkü on dört virgül bire çıkartmıştı Merkez Bankası. Üst bandı da o, o bandın e, üst aralığı yüzde on altıda.
Hı hı.
Biz sene sonu enflasyonu yüzde on altı olmasını bekliyoruz. E, ve e, enflasyonun tek haneye yakınsamasının bizim hesaplamalarımıza göre iki bin yirmi üçte ancak olacaktır.
Hı hı. Değil mi?
O da dokuz virgül dokuz civarında e, gerçekleşmesini bekliyoruz. O seviyeye doğru gelmesini bekliyoruz enflasyonun ama tabii ki bu demin bahsettiğim katılık yüzünden artık tek haneleri görme, e, görmek için beklememiz gereken süre ne yazık ki uzamış görünüyor.
Kesinlikle öyle. Tek haneli zaten bu pandemiyle tüm küresel anlamda da bozuldu. Bizde zaten şeydi, nasıl diyelim, tek hanelilere belki pandemi öncesi hedef yakın olabilir ama e, önümüzdeki neredeyse bir beş yıl altmış gibi görünüyor tabii. Bu bir beklenti ve tahmin, her şey değişebilir. Yükselen fiyatlarla bakalım hangi noktaya geleceğiz e, Seltem. Çok teşekkür ediyorum. E, ağzına sağlık katkılarından dolayı. Güzel şöyle genel P P K üzerinden değerlendirmelerini aldık.
Ben çok teşekkür ederim Özlem. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ ol, teşekkürler Seltem. Evet, Coface Türkiye Orta Doğu Ekonomisti Seltem İyigün'le birlikte Makroekonomi programının sonuna geldik. Kısa bir ara aradan sonra Ekotürk izlemeye devam edin.